telakın bir defa da yani üç telak verilmeyeceğini Kur'an-ı Kerim ayan beyan bir şekilde söylüyor. Ama Hiç kimsenin ihtilaf etmeyeceği nedense sünneti ele alarak bir defa da üç telakın verileceğini uygulamalı olarak belki günümüze kadar getirmişiz. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dönemine bakıyorum. Üç defa ayrı ayrı telak uygulaması var. Sahabe dönemine bakıyorsun. Orada biraz kimisi öyle yapmış, kimisi böyle yapmış. Fukaha dönemine bakıyorum. Dört mezhep burada adeta ittifak etmiş. Yani bir defa da üç talakın verileceğinin caiz olacağına dair ittifak etmişler. Siz de Türkiye'mizde güzel e, ...fıkıh yönünden yani müştehitlerimizden birisisiniz. ...fıkıh alanında derin bir alimsiniz. Allah razı olsun. Bu husustaki sizin görüşünüz, iştahınız nedir? Bu ya sünnet Kur'an ayetiyle çelişmiyor. O kadar mu? açık ki burada Tabi Resulullah'a biliyorsunuz mal edilen sözler var. Eyvallah. Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinde de ayetlere verilen yanlış anlamlar var. İşte ben onlardan bahsediyorum. Çünkü ayetleri bizim açıklama yetkimiz yok. Kur'an kendi Eyvallah. kendini açıklayan bir kitaptır. Eyvallah. Ama bu tamamen terk edilmiş bir durumdur. Eyvallah. Bütün sıkıntılar oradan kaynaklanıyor. Kur'an sünnet bütünlüğü oradan kay kayboluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala talak adında bir sure indirmiş. Eyvallah. Adı talak. Peki orada talakı Cenab-ı Hak çok güzel bir şekilde açıklıyor. Ayet okuyacağım kadar vakit var mı? Var var. Tamam. Devam edebiliriz. Şimdi Talak suresi Kur'an-ı Kerim 65. suresi ne diyor Allah? Diyor ki: "İza tallaktum min nisaa fa diye baş. Ey nebi. fa tallikuhun Kadınları boşadığınız zaman iddetleri içinde boşayın. Ne demek çok önemli. Içinde? iddetleri ne demek içinde? Ne demek iddetleri içinde? Evet. Öyle de bir anda boşlayacaksın ki iddet beklemeye başlaması lazım. Ne zaman başlar? Bakara 228'de Cenab-ı Hak diyor ki vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne felâfete guru boşanan kadınlar kendi başlarına üç kur beklerler diyor. Kendi başlarına ne demek? Eşleriyle ilişkiye girmeden. Çünkü bu ayette diyor ki şey, evden çıkarmayın kadınlar diyor boşadığınız kadınlar. La tuhricuhun emin biyotihin evlerinden çıkarmayın diyor. Bir, bir, kişi boşadığı karısını evden çıkaramaz. İddeti orada beklemesi Aşağı, Fuhuş yapmaz ise tabi. Yani i̇lla yetine bir fahiş ben yine onu anlat. Fuhuş yaparsa o ayrı. Evet. O ayrı tabi. Onu zaten söylüyor Hı. ayet Şimdi kadını boşadığınız zaman diyor evden çıkarmayacaksınız. Çıkarmadığı zaman kendi başına beklesin ne demek? Ya Allah. Eşiyle ilişkiye girmesin demektir değil mi? Evet. Peki kadın adetliyken eşiyle ilişkiye girebilir mi? Giremez. O zaten o, o bir anlamı yok. O zaman eşiyle ilişki, eşiyle ilişkiye girmemiz için temizlenmiş olması lazım. Evet. Öyleyse kadınları temizlik döneminde boşamanız gerekir. Abdullah bin Ömer karısını boşamış. Buhari hadisidir ve sayı kaynaklarda geçen hatta atribiste hepsinde geçen bir hadistir. Eyvallah, evet. Boşamış. Ömer radıyallahu anh geliyor diyor ki işte bizim Abdullah karısını boşamış. Resulullah diyor. Resulullah. Resul diyor ki kadın adetliyken boşamış. Resulullah şey yapıyor. Allah'ın dini işe kitabıyla mı oynuyor diye sinirleniyor tabi. Söyle ona karısına dönsün diyor. Evet. Kadın diyor temizlensin. Bir daha adet görsün temizlensin. Eğer boşayacaksa ilişkiye girmediği sırada boşasın diyor. Bu Allah'ın bu ayet okuyor emrettiği talaktır diyor. Yani bir kişi karısını boşayacaksa adetliyken boşayamaz. Bu Kur'an ve sünnetin açık emridir. Evet. Sahih sünnetin. Hani ben sünni kaynaklara göre konuşuyorum size. Ondan sonra e, eşiyle ilişki girdiği, ilişkiye girdiği temizlik döneminde boşayamaz. Evet. Ondan sonra Allahü Teala burada diyor ki bak ve ahsul idde, iddeti sayın diyor. Kocalara veriyor bu görevi. E, adet gören kadın sayma görevi koca. O, o, süre, o süre içinde karınla ilişkini, karınla irtibatını kesme diyor adama. Ondan sonra la tuhricuhne min biyutihine ve evlerden çıkarmayın. Onlar da çıkmasınlar diyor. İddeti eşlerinin bulunduğu bir evde şey yapsınlar. Niye peki? Hamileliği tespit misin? Hiç alakası yok. Yok efendim iddeti hamilelik için bekliyormuş. Hayır. لَعَلَّ Allah يحدث بَعْدَ ذلك امرا belki Allah Teala bundan sonra bir şey ortaya çıkaracaktır. Aranızda sevgi olur. Uzunca bir süre yani, aynı hikmet diyoruz ya. Hikmet işte. işte aynı binayı paylaşıyorsunuz. Evet, gönlünüz birbirine dönüşebilir. Tabii, dönüşebilir. Problemi halledebilirsiniz. Kocasının gönlünü Tabii. kazanabilir. Bir de evden çıkmadığı için araya yabancılar girmez. Fitneciler girmez. Eyvallah. Ondan sonra diyor ki Allah teala kadınlar o sürelerinin sonuna vardıkları zaman femsikun bi marufin efariqun bi maruf ya güzellikle tutun ya güzellikle ayrın diyor. Bakın o sonuna kadar 3 talakla boşanmış olsaydı tutma imkanı var mı? Tamam, Ondan yok. sonra da diyor ki efariqun bi ve şüddev ve addimun kum içinizden iki güvenilir kişi de şahit tutun ve bu boşadığı zaman şahit tutması lazım, ayrılacak şahit tutması lazım beraber olacaksa gene şahit tutması lazım. Ondan sonra ve akimu şehadete lillah şahidi de Allah için yerine getirin diyor. Ondan sonra da şöyle devam ediyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Bakın şey yaptım. Yani yanlış okumaktan korktuğum için. Velikum yu'adu bihi men kana yu'minu billahi ve'l yevmil Allah ve ahiret gününe inanan için Allah'ın verdiği yaptığı öğüttür diyor. Bu da çok ağır bir şeydir. uyarıdır ve men yetekilla yec'al lehu makhrace kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu belirtir. Ondan sonra diyor ki ve min haselati la yahtesib ve men tevekkela ala Allah fehu vesku kim Allah'a tevekkül ederse Allah onu yeter Allah bali ve amil Allah işini sonuna kadar ulaştırır. Kadj'al Allah li kulli şeyin kadra Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Bu talakın ölçüsüdür. Bir kimsenin karısını bir kere boşamasının ölçüsüdür bu. Bir kere boşaması için bir kere kadın adetli olmayacak e, temizse temizlik döneminde eşiyle ilişkiye girmemiş olacak. İki tane şahit bulunduracak. Eyvallah. E, o zaman boşadıktan sonra üç aydan e, sonra ya yani üç ay içerisinde ki bu ondan sonra adet görmeyen kadınları üç ay görenlerde üç temizlik süresi. O sürenin sonuna kadar kad, kocasının karısına dönme hakkı var ama iyilik olması şartıyla. O da Bakara 228'de iyi niyetli olması şartıyla o da şahitlere tespit edilmesi lazım. Şimdi Burada bütün bunları anlattıktan sonra Allahü Teala Bakara 229'da diyor ki et talakum marratan. O talak, talak suresinde benim anlattığım talak iki keredir diyor. Bunu iki kere yaparacak. O talaktan et talak elif lam elif talak. Ahd için. Ahd için. Talak suresinde anlattığım elif tariftir Tabii değil tarif. mi? Yani o bilinen o talak. Bilinen talak. İki kezdir İki diyor. kezdir diyor. Demek ki bir defa da sen üç defa boşsun diyemezsin. Yok iki kez ne demek? Evet. Yani e, dönüşü olan iki kere, üçüncüyü de yaparsın, ikincisine de dönmüş olursun, üçüncü keresinde boşarsan feyintallaka felâ tâhillillâhu min ba'du. Orada iki kez dönüşü olan iki kezdir, üçüncüsü ayrı. Evet. Dolayısıyla birden fazla talakın bir iddet süresi içerisinde olması imkansızdır bir. Çünkü merre kelimesi bir Çok zaman, kesin, zaman dilimidir, yani tam, bir birimdir, bir, bir, zaman birimidir. Zaman Talak iki defadır. Yani iki defa bir zaman dilimi Mecburen içerisinde. yani zaman, zaman dilimi olma mecburiyeti var. Onu da Kur'an-ı Kerim açıklamış zaten. Bak kadın adetliyken boşama geçersizdir. İlişkiye, şey, erkeğin ilişkiye girdiği temiz süresi içerisinde yapılan boşama geçersizdir ki bu Kur'an ve sünnet bütünlüğü gereğidir. Sahih hadislerdir bu konuda. Ondan sonra <laughs> Ee, e, e, şeyde birden fazla talak verilmesi mümkün değildir bir de süresi içerisinde. O sürenin sonuna kadar bekler. Ee, beklemeden dönecekse eğer temiz şey, iyi niyetli olduğunu şahitler huzurunda söylemesi lazım. O zaman bu şekilde iki tane talak üçüncüsünde artık bir daha böyle bu şartlar olmaz. Ama üçüncüsünde yine kadın adetli olmaması lazım, gene temiz olması lazım ve eşiyle ilişki ilişkiye girmemiş olması lazım ama artık bundan sonra evden çıkarabilir karısı. Peki hocam üç telalın birden verilmesiyle ilgili ben sahih-i müslimde veya sahihinde böyle bir kayıt görmüştüm uzun zaman önce. Bu ikinci halife döneminde Ebu Yezid namındaki sahabeden bir tanesi zannedersem bir seferde üç telak verdiğini halifeye söylüyor. Halife de buna sinirleniyor. Yani Allah'ın e, hükmünü hafife aldığı için. Biz o bu şahsiyeti cezalandıramı... zamanlı olarak Evet, geçer. öyle evet. geçiyor. Yani onu cezalandırmak için adeta bir sahabeye bir kişi bu rivayetin sahibi olması mümkün değil. Böyle bir kayıt geçiyor sahihlerde. sahi olması mümkün değil. Müslüm de geçer ama kabul edilebilecek bir rivayet değildir. Değildir. Niye biliyor musunuz? Evet. İşte hikmete uymuyor o. Eyvallah. İşte ben, onun için diyorum, alimler bizim Allah selametlik versin özellikle fakirlerimiz e, hüküm koyma yerine Kur'an'ı anlamaya çalışsalar hikmetini kavramaya çalışsalar daha iyi etmiş olur. Ayetleri Çünkü... birleştirmeniz lazım. Şimdi az önce söylediğiniz fetvayı vermek için yani bir yerde yapılan birden fazla talakı geçerli saymak için talak suresini yok sayacaksınız. Eyvallah. Ondan sonra şeydeki Bakara suresinde 3 sayfa tutarındaki talakla ilgili ayetlerin hepsini yok sayacaksınız. Eyvallah. eyvallah. Rasulullah'tan gelen sahih rivayetleri yok sayacaksınız. Eyvallah. Ondan sonra şey yaparız. Hatta öyle bir, öyle bir, noktaya gelmiştir ki biliyorsunuz şia da var mı bilmiyorum. Ee, bir şartlı talak diye bir şey ortaya koymuşlar. Ki bunun hiçbir delili yoktur. İşte babanın evine gidersen boşsun, pencereden bakarsan boşsun, bana bağırırsan boşsun, şunu yaparsan bunun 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 kabul edilebilir hiçbir yanı yoktur. Eyvallah. Hocam inşallah e, bu tabii geniş bir zaman isteyen meselelerdir. Son 5 dakikamız e, var. Ben e, yani sizin bu sözünüzden şunu anlıyorum. E, hüküm koyma arzusu insanı yanlış sonuçlara götürür İlla önceden. Ayetlerin hikmetini anlamak lazım Hükmünü anlamak yani lazım Yani ayetlere biz hüküm veremeyeceğiz Yani hangi ayet hangi ayeti açıklamış Birleştirdiğiniz zaman Resulullah'ın sözü zaten Aradan böyle gül gibi çıkar Eyvallah. O hikmet olarak çıkar son, Ve bakarsınız ki o konuda en sahih söz de odur Eyvallah son 5 dakikamızda ee, Kur'an e, merkeziyeti dedik Biz Kur'an'ı hangi meselelerde Merkeze koymalıyız yani sünneti bütünüyle devre dışı mı bırakmalıyız? Yoksa sahih sünnet dediğimiz, mütevadir hadisler dediğimiz, çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde de işaret ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Cenab-ı Hak biz bunun misalı, emsalı veya bunun ağırlığında bir şey daha sana verdik diye buyuruyor. Bunu da sünnet olarak yorumluyor kimi müfessirler. Biz bütünüyle sünneti saf dışı bırakabilir miyiz? Yoksa o o sünnetler ki Kur'an'la mutabıktır. Ayetlerle aynen o mes ayetinde veya talak ayetinde tenaguz arz etmiyorsa, uyum sağlıyorsa. Olamaz yani mümkün değil. Biz bu sünneti reddedebilir miyiz? Yani sünnet Kur'an'a asla aykırı olamaz. Olamaz. Eyvallah. Ama şimdi Kur'an'ın Kur'an Kur'anla açıklandığı zaman gördüğünüz en e, şey e, zor meselelere bile çok kolay bir şekilde çözülüyor ve Kur'an Sünnet bütünlüğü ortaya çıkıyor. Eyvallah. Şimdi mesela beni şu şu, şu şekilde hep itham ediyor bazı kimseler diyorlar ki sen Sünneti kabul etmiyorsun falan. Ben de onlara şunları söylüyorum. Sizin Sünnete en fazla uyduğunu söylediğiniz alim kim? Eyvallah. Ahmet bin Hanbel mi? İmam Malik mi? İmam Şafii mi? Hanefileri bir kenara bırakıyorsunuz tamam. Bizim herhangi bir konuda yaptığımız çalışmayı getirin. Bir de o ulemanın çalışmasını getirin. Bakın biz bakın ki bizim kadar hadis kullanabiliyorlar mı? Kullanamazlar. Bak çok net söylüyorum. Evet. Kullanamazlar. Niye biliyor musunuz? Ayetleri ayetleri açıklamadıkları için o hadisleri koyacak yer bulamazlar.